İftira. Hiç habersizim, günahsızım. İftira. Bir de bana sormalıydın. İftira. İnanma, terk etme, gitme pişman olursun. İftira. Ben hiç yasak aşk yaşamadım. İftira. Sen benim ilk ve son aşkımsın. İftira. İnanma, terk etme, gitme pişman olursun.
Bravo yani Nurgül. Ben gömleğimi ütüleyeceksin diye bekliyorum. Sen burada televizyon seyrediyorsun ya.
Unuttum vallahi. Ütülerim hemen, ver.
İstemiyorum. İstemiyorum. Ütüleme artık, geçti. Gri giyin.
Hiç olur mu öyle şey? Taktın mı ütü? Gel.
İstemiyorum dedim Nurgül. Yine Erdal mı seyrediyorsun?
Aman Haldun, hiç farkında değilim. Öylesine açtım, o varmış.
Bırak şimdi bırak. Resmen aldatılıyorum.
<laughs> Ne diyorsun sen Haldun?
Gülme. Gülme, sinir oluyorum bu herife. Bak. Bak ne ilginç belgeseller var başka kanallarda.
Allah aşkına Haldun, yine başlama. Ayrıca deve kuşlarının cinsel hayatı beni hiç ilgilendirmiyor.
Öyle ya. Senin için varsa yoksa Erdal.
Haldun kusura bakma, söylediklerini ciddiye almıyorum.
Alma alma. Son zamanlarda hiçbir şeyimi ciddiye aldığın yok zaten. Anneme de surat asıyormuşsun.
İnanmıyorum. Böyle mi söyledi sana?
O söylemedi. Ben ısrar edince anlattı. Ama doğrudur. Bana da bir tuhaf davranıyorsun son zamanlarda.
Nasıl yani?